Midesi bir şeycikler almaz olmuş. Büzülmüş büzülmüş de sanki.
Günahı vebali bir benim boynuma mı?
Öyle mi dedim? Çukurdan öyle eli boş dönmeyeydin.
Bir benim boynuma mı?
Senin boynuna ya.
Tövbe de, çarpılırsın. Olmaz böyle şey.
Vallahi.
Koşun!
Korkma evladım, bir şey yok, korkma.
Gülbahar! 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 Kızım!
Yapma kızım. Yapma.
Vurun kelepçeyi. Toprağı niye kazdın?
Kurban kanıdır. Köpekler yalamaz.
Ulan madem kestin neden dağıtmıyorsun ha? Niye ulan? Niye ha? Madem kurban kestin neden dağıtmıyorsun etini ulan?
Öyle ya, kurban eti fakir fukaraya dağıtılır. Sen de madem kestin.
O tarihte Erzincan Ağır Ceza Reisi bulunuyordu. Bu dosya geldiği zaman nazar dikkatimi celbetti. Çünkü bir babanın çocuğu, öz evladını öldürmesiydi. Bir suç zanlısı olarak nezarete konulduğunu, o zaman bu işten kurtulursam çocuğumu adak ederim diye Tanrı'ya vaat ettiğini söyledi. Askerliği bittikten sonra da bu vaadini yerine getirdiğini anlattı. Ben buna inanmadım.
Çünkü dinimizde böyle bir şey yoktu. O zaman aklıma iki nokta takıldı. Bu adam ya çocuğunun gayrimeşru olduğunu zannediyor ve gayrimeşru bir çocuğu ortadan kaldırmak için bunu bahane gösteriyordu.
Tövbe! Olur mu hiç?
Bak, iyi düşün ha. Yoksa... Anladın mı?
Olur mu? Kendi çocuğum olmasa niye?
Ne malum?
Ne demek? Tövbe! O benim canım ciğerimdi.
Niye kestin öyleyse?
Adağım vardı. Ben bu iftiradan kurtulursam demişim.
O malum. Başka?
Madem adamıştın, niye doğar doğmaz kesmedin?
Kırkı dolmadan kesilir mi? Günah.
Kırkı dolunca kesseydin bari.
Zayıftı. Bakılmak ister.
Niye anlamak istemiyorsun oğlum? Senin iyiliğin için seni kurtarmak istiyoruz.
Bu çocuk gayrimeşru, itiraf et.
Tövbe! Değil. O benim canım, ciğerim.
Bu adam deli. Başka türlü nasıl müşahede altına alınsın?
Psikolojik yöntemlerle önce zihin düzeyi, zeka düzeyi yeterli midir değil midir? Bunu saptamamız mümkün oluyor. Hangi çevreden gelirse gelsin, kültür şartlarına uygun biçimde uygulayacağımız testlerimiz var.
Şimdi sana bazı resimler göstereceğim. Sen de bu resimlerin neye benzediğini söyleyeceksin. Hı? Tamam mı canım?
Çocuklar oynuyor. Söğütler dere boyunda.
Dere boyu? Evin küçük oğlunun 4. yaş günü kutlanıyormuş. Çörekler, kekler, annesi bir de kocaman kremalı pasta yapmış. Üzerinde renkli mumlar. Yenilmiş, içilmiş, dans edilmiş. Sıra hediye paketlerini açmaya gelmiş. Sürtünce yürüyen otomobiller, dans eden balerinler. Asıl babasının hediyesi olan paketi açtığında mutluluktan havalara sıçramış. Söyle bakalım şimdi, babasının armağanı ne olabilir ki çocuğu böylesine sevindirsin? Hadi bir şey tahmin et canım. Ne bileyim, mesela elektrikli olabilir ki.
Seninle şu resimlere bakalım. Ne algılıyorsun? Örneğin şu resimden. Bu sana ne çağrıştırıyor? Ya bu? Buna ne diyorsun? Telgraf telinin üzerine 10 tane kuş konmuş. Çifteyle ateş edip üçünü vurdu. Şimdi telin üzerinde kaç kuş kaldı canım? Bu fare. Küçük bir çocuk da olabilir tabii. Ormanda yolunu kaybetmiş. Evine nasıl dönecek şimdi?
Dosyayı müessese reisi olarak müşahedehane müdürlüğüne havale ettim. Ve çok enteresan bir konu olduğu için de müşahedesi sırasında, yani gözaltında bulunduğu sırada kendisini gördüm ve muayene ettim.
Sanık Müslüm Koca'nın davranışları nasıldı acaba?
Müslüm Koca bedenen normal görüntüde olduğu gibi ruh bakımından da sağlam olduğunu söylemiştim. Davranışlarında da bir anormal görüntü yoktu. Sorulanlara cevap veriyordu. Müşahede altında bulunduğu sırada yemeklerini yiyordu. Arkadaşlarıyla konuşmaları, hareketleri, fizyolojik hareketleri tamamen normaldi. Hiçbir anormal davranışını görmedik.
Mahkemenizin yazılı talebi üzerine adli tıpça müşahede altına alınan sanığın akli melekelerinin tam, cezai ehliyetinin yerinde bulunduğuna.
Mızrak çocuğun babasının ceza sorumluluğu var mıydı? Ceza kanunumuza göre akıl hastası tanımlanmış değil. Geçici de olsa kişinin özgürce hareket olanakları bulunmadığı zaman o kişi akıl hastası sayılır. Bu bakımdan saplantılar, vazgeçilmez ihtiras halleri akıl hastalığı içinde kabul edilir. Bu açıdandır ki akıl hastalığını şematik olarak saptamamak gerekir. Testler, bir cümle incelemeler ne derse desin, bizce mızrak çocuğun babası akıl hastasıdır ve ceza sorumluluğu yoktur. İçinde bulunduğu koşulların gerçek nedenini, bunca yıllık sorunların gerçek nedenini bulamayan mızrak çocuğun babasının başka bir çaresi de yoktur. Tek çaresi adağını yerine getirmektir. Böyle bir saplantının kim ne derse desin akıl hastalığı dışında bir şekilde isimlendirilebilmesi de mümkün bulunmamaktadır. Kaldı ki cezalar bir kötü fiili işleyenin ıslah edilmesi amacıyla uygulanan önlemlerdir. Mızrap çocuğun babası kendisinin kötü bir fiil işlediğine inanmamakta, tam tersine bir iyiliğe yöneldiğine inanmaktadır. Öyleyse onun cezalandırılmasında da hiçbir yarar ve cezanın kabulündeki amaç mevcut bulunmamaktadır.
Sanıktan son sözleri soruldu.